Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. yirmi bir Eylül Pazar günü bugün. Açtım fincanınızı. Şöyle görün teraziler. <clears throat> Mutsuzluklardan artık kurtuluyorsunuz. İyi bir anlaşmalar olacak sizin için ama çok bunalmışsınız. Sanki böyle çantanızı alıp gidesiniz geliyor bir yerlere. Sizi üzen kişilerden kurtulacaksınız artık. Kafanız rahatlayacak, bir yerlere doğru ilerleyeceksiniz. Kendi kendinize acı çektiriyorsunuz. Bir şeylere maddi ya da manevi gücünüz yetmiyor. Bu da size büyük bir üzüntü veriyor. Ya sizi kullanıyorlar ya etrafınızdaki kişileri kullanıyorlar maddi yönden. Nasıl düştüyseniz o şekilde kalkacaksınız. Ama kendinizin iyi olmadığını biliyorsunuz, maddi ya da manevi. Hani benim yerimde olmuş olsaydı çoktan birileri yıkılmıştı diyorsunuz. Şu an kötü bir zamanlar geçirseniz de iyi günler sizi bekliyor artık. Çırpınışlarınızın karşılığını alacaksınız. Ertelediğiniz bazı şeyleri harekete de geçireceksiniz. Sizle uğraşanlar çok fazla ama üstesinden de geleceksiniz. Haklılığınız çok fazla. Haksız yere kimseye bir şey yapmıyorsunuz. İçsel sıkıntılarınız çok fazla. Bunlardan da kurtulacaksınız artık. Gözünüz yolda. Değişik bir yüzler göreceksiniz. Sizi mutlu edecek bir yüzlere, yüzlere doğru ilerleyeceksiniz. Sizin üstünüzde baskı var. Ve birilerine de görüşmenizi istemeyen kişiler de var. <coughs> Bazı engeller var. Kısıtlama, baskı, e, parmağında oynatma, yönetme, sizi yönetmek isteyen kişiler de var. Ama sosyalleşeceksiniz.
Daha fazlasını, hep fazlasını bekleyen kişiler var sizden. Maddi ya da manevi. Sizden fazlasını bekliyorlar. Özel hayatınız bitmiş. Ya hastanız ya var ya bir şey, başka bir engel var. Ne bir yere gidebiliyorsunuz ne de birilerini görebiliyorsunuz. Birinizin özel hayatı bitmiş. Biri önünüzde diz çökecek ama çok geç olacak. Siz ondan vazgeçtiğiniz zaman o kişi size geri dönecek. Artık hiçbir duygunuz, hiçbir sevginiz kalmadığı zaman da dönüp gelmesi sizin için hiçbir şey yani ifade etmeyecek. Dönüp gelmesi, her dediğinizi bir dediğinizi iki yapma işi artık hiçbir şey gözünüzde olmayacak. Zaten yeterince acı ve çile çekmişsiniz. Hayatınızı dört dörtlük yaşamaya başlayacaksınız artık. Kendinizi koruyup kollamaya çalışıyorsunuz. Israrla da sanki istemediğiniz kişi sizle görüşmek istiyor. Her yerden engellemişsiniz. <coughs> Telefona doğru bakan bir erkek yüzü çıktı. Ya birinin aramasını bekliyor ya da arayacak. Eli telefonda. Sanki dışlanmışsınız. Bir şeyleri kabullenemiyorsunuz. Bakın. Sizin arkanız dönmüşsünüz. Bir tekme atmışlar gibi. Yani yüzüstü bırakılmışsınız demek istedim. Hayalleriniz birazcık yarım kalmış. Düzelteceksiniz her şeyi. Geç kaldığınız her şeyi hızlandırmaya alacaksınız. Sizi mutlu edecek yerlerde olacaksınız.
Birini telefonla arayacaksınız ama birazcık enerjiniz yükselecek. Kendi kan bağınızda olan birilerini arayacaksınız. Bir ayağınız kendi hanenizde, bir ayağınız başka bir şehir veya bir mahallede olacak. Biraz bunalım var üstünüzde. Eliniz kolunuz bağlı, çaresizce beklemekten başka çareniz yok. Maddi yönden değil, maddi yönden zaten olacak edecek her şeyi göreceksiniz. Bir hafta on gün on beş güne kadar yansıması olmaya başlayacak ama manevi yönden bekleme süreciniz var. Üç kişi işbirliği yapacaksınız. Kazançlarınız bol olacak. Kazançlarınız bol olacak. Sevinciniz de büyük olacak. Planlarınız çok farklı. Bir şey alacaksınız. Aklınızda bir şey var sizin. Aklınızda bir şey var. Çok önemli, sizin işinize yarayacak bir şeyler alacaksınız. Tekne gibi bir şey de alıyor musunuz, satıyor musunuz? Bir tekne çıkmış önünüzde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.